Kur'an'ın Allah'tan geldiğinin kanıtı nedir? Kur'an'ın kendisidir Allah'tan geldiğinin kanıtı. Şimdi ben bir insan olarak beni Allah'ın yarattığının kanıtı nedir diye birisi soracak olsa ki hiç kimse sormaz. Herkes bilir ki Allah yaratmış. Çünkü benim mesela saçımın teli yeryüzünde hiçbir insanda yoktur. Herhangi bir hücrem hiçbir insanda yoktur. Yani bugün değil, Adem Aleyhisselam'dan beri hiçbir insanda yoktur. Parmak izim hiçbir insanda yoktur. Allah her şeyi kendisine özel olarak yaratmıştır. Şimdi bu nasıl böyleyse, yani hiç kimse herhangi bir insanın bir hücresini bile üretemez. Yani yeryüzünde böyle bir fabrika olamaz. Aynen onun gibi Kur'an'ın Allah'ın kitabı olduğunun delili Kur'an-ı Kerim'in kendisidir. İşte Allahü Teala Bakara suresinin 23. ayetinde şöyle diyor. Eğer diyor kulumuza indirdiğimizden şüpheniz varsa, yani bu acaba Allah'ın kitabı mı, Muhammed'in yazdığı kitap mı diye şüpheleniyorsanız, o zaman siz bunun dengi bir sure yapın. Kur'an 114 sureden oluşuyor. Siz bu surelerden herhangi birisinin dengini yapın bakalım. Ve bütün uzmanlarınızı da çağırın. Allah ile aranıza koyduklarınızla din büyüklerinizi hepsini çağırın. Eğer iddianızda haklıysanız bunu yaparsınız. Ama yapamazsanız, ki asla yapamayacaksınız, o zaman tutuşturucusu insanlar ve taşlar olan cehenneme karşı kendinizi koruyun diyor. O konuda yanlış yapmamaya gayret gösterin diyor. Bu kafirler, yani gerçekleri anladıktan sonra üstünü örtenler için hazırlanmıştır. Şimdi burada şu var. Bir gün Kazakistan'a gitmiştim. Kazakistan'da akşam otele geldim. Baktım ki İzmirli birkaç tane iş adamı koşa koşa geldi. Hocam gel, ne var? Sabahtan beri şurada bir genç var, bir türlü ikna edemiyoruz. Dedim ki ne var? Dedi ki işte ben Almanya'da doğan bir Türk'üm. İşte çocukken kreşe gidiyorduk. İşte sen Müslümansın diyorlardı. Tamam, Müslümanım. Ama bir müddet sonra baktım ki onlar işte namaz diyor, oruç diyor, bir şeyler diyor. Bizde öyle bir şey yok. Ben Müslüman değilim dedim. Bu defa Yahudiler geldi, Yahudi ol, Hristiyanlar geldi, Hristiyan ol, Türk arkadaşlar geldi. Ne demek sen Türksün, nasıl Müslüman olmasın falan. Ben de dedim ki para kazanırsam bu din merkezlerinin tamamını bir gezeceğim. Hangisi doğruysa ona uyacağım. Peki dedim ona, sen Allah'a inanıyor musun? Tabii ki inanıyorum dedi. Hatta oraya Kazakistan'a Tibet'ten gelmiş. Budistleri de incelemiş. Ondan önce de Hindulara gitmiş. Ondan önce de Katolik Kilisesi'ne gitmiş. Kudüs'e gitmiş. Şimdi dedi en sonda Mekke'ye gideceğim ve şöyle Müslümanları bir araştıracağım. Peki dedim, sen biliyor musun Muhammed Allah'ın elçisidir? Nereden bileceğim? Siz öyle söylüyorsunuz. Ben ne bileyim? Aferin dedim, ben senden bu cevabı bekliyorum. Çok güzel dedi. Biliyor musun ben de onun Allah'ın elçisi olduğunun belgesi var. Nasıl ya? Gerçekten mi? Tamam dedim. Odada bir Kur'an meali vardı. Arkadaşıma dedim gitti getirdi. Şöyle açtım. Böyle Fatiha suresini. Dedim ki şu Fatiha suresinin mealini bir oku bakalım dedim. Eğer bunu bir insan yazabilir diyorsan Muhammed Aleyhisselam'ın Allah'ın elçisi olduğunu asla inanma. Ama bunu bir insan yazamaz diyorsan o zaman Allah'ın elçisi olduğuna inanman lazım. Hatta o sırada otelin lobisinde oturuyoruz. Orada bir yapma çiçek var, bir de gerçek çiçek var. Dedim şu yapma çiçek, şu gerçek çiçek. Dışarıdan yapma çiçek daha güzel gözüküyor ama şu gerçek çiçeğin yere düşmüş bir kuru yaprağını yapacak yeryüzünde bir fabrika olur mu Bütün fabrikalar toplansa yapabilirler mi? Ya da şu çiçeğinin bir yaprağını yapabilirler mi? Hayır. Hayır dedi, yapamaz. Hah. İşte o zaman kim yapar? Tabii ki Allah yapar. Ha, o da şunu da söylemişti. Ben dedim sen Allah'a inanıyor musun? Tabii onda hiç problem yok ki dedi. Ben Allah'a inanmayan bir kişi görmedim şimdiye kadar. Hindistan'a gittim, Hinduların hepsi inanıyor. Budistlerin hepsi inanıyor. Katolikler inanıyor. İşte Kudüs'teki Yahudiler inanıyor. Ve benim arkadaşlarım inanmayan yok ki. Doğru söylüyor. İnanmadığını söyleyen vardır. İnanmayan yoktur. Onlar da yalan söylediklerini çok iyi bilirler. Ondan sonra verdim. Dedim al, al da bir düşün. Şöyle aldı. Fatiha suresini bir okumaya başladı. Her şeyi mükemmel yapmak, tüm varlıkların sahibi olan Allah'a özgüdür böyle. İyiliği sonsuz, ikramı bol. Hesap verme gününün tek yetkilisidir. Sadece sana kulluk eder. Yardım yalnız senden isteriz. Tabii hep duymuş böyle araya aracılar koyup yardım isteyen, böyle biraz düşündü. Ondan sonra bize doğru yolu göster. Kendilerine iyilik ve ikramda bulunduğun kişilerin yolunu, yoldan çıkmış ve sapıtmışların yolunu değil. Şimdi böyle her bir ayette dakikalarca düşündü. Yani bir saat kadar sürdü. Yani bakıyor, düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. Ben otele biraz geç gitmiştim. Ertesi günde gece saat 3'te havaalanına gidip oradan da Türkmenistan'a gidecektik. Onun için dedim, müsaade edersen ben ayrılıyorum. Aldım Kur'an-ı Kerim, vermedim ona. Odaya çıktım. Orada bir çay içip öyle yatmak istedik. Ondan sonra baktım kapı çalındı. Açtım, o arkadaşla beraber aynı odadayız. Dedi ki ya çok özür dilerim. Biliyorum yani çok meşgulsünüz. Erken de gideceksiniz ama ben şimdiye kadar böyle bir şey görmedim. Size birkaç soru sormak istiyorum. Sorularını sordu. Sonra dedi ki çok özür diliyorum. Ne olur bana o kitabı verir misiniz? Ben şimdiye kadar böyle bir şey görmedim. Aynı şeyi Washington DC Üniversitesi'nden gelen, o üniversiteden doktora için gelen bir hanım kız vardı. Ona vermiştim. O da saatlerce şey yapmış ve şaşırmıştı. Şimdi biz bunu herkese söylüyoruz. Hadi buyurun, biz söylemiyoruz, Allah söylüyor. Kimin Kur'an'da şüphesi varsa hadi bakalım baksın, kendi kararı. Kararı kendi verecek, Allah'a hesabı da kendi verecek. Eskiden vakfımıza çok sıklıkla papazlar gelirdi. Burada konuşurduk onlarla. Hristiyanlıkta, Yahudilikte olan ve Kur'an'la örtüşen şeylerini anlatırdık. Bir gün şimdi Almanya'nın bir üniversitesinden, tabii çok tanınmış bir üniversitede, ismini vermek istemiyorum. 20 kadar papaz gelmişti, 20-30 kadar. Şöyle dediler bize, ya işte biz Tevrat'ın ve İncil'in orijinalitesini karbon testiyle ispatladık. Peki siz Kur'an'ın orijinalitesini ispatladınız mı? İşte Kur'an üzerinde çalışmalar yapan Alman hanım vardı. Yemen'de bir bina çökmüş. Binanın üstünden çok eski Kur'an nüshaları çıkmış. Onlar üzerinde çalışıyormuş. İşte o çalışıyor. Bazı yanlışlar buldu falan. Ne diyorsun? Dedim ki bakın, biz yanlış bir şeye asla inanmayız. Hadi buyurun. Eğer bu Kur'an-ı Kerim'in orijinal, gerçek kitap olmadığını ispatlayabiliyorsanız buyurun ispatlayın. Allah'a ait bir kitap olmadığını biz hiç yanlış bir şey asla kabul etmeyiz. Sizden bunu bekliyorum dedim.
Yani bir ay sonra mı, 1,5 ay sonra mı tekrar vakfa geldiler ve ne kadar zorladıysam o konuda hiç ağızlarını açmadılar. Ben o arada o hanımın yapmış olduğu çalışmaya bakmıştım. Sadece tek bir kelimede, o da çok net bir şekilde anlaşılıyor. Üzerine su damlamış, el yazması olduğu için onlarda mürekkepler dağılıyor tabii. Mürekkep dağılmış ama dikkat ettiğiniz zaman altta kelimenin doğru şekli çok net bir şekilde gözüküyor. Başka herhangi bir şey yok. Dolayısıyla şimdi Kur'an'ın Allah'ın kitabı olduğunun tek delili kendisidir. Bunun aksini iddia edenler lütfen buyursunlar, ispatlasınlar. Biz hazırız. Onlar gelsinler. Kim varsa yeryüzünde hepsiyle görüşmeye hazırız.